Burada yıldız işlemi n tam sayısının pozitif bölen sayısı olacak şekilde tanımlanıyor. E, m sayısı burada bir asal sayı. Yani iki gibi bir asal sayı. Asal sayıların bölenleri sadece bir ve kendisidir. Dolayısıyla bu ifadenin sonucu iki tane pozitif bölen olduğu için ikidir. Eşittir diyelim iki çarpı x. Sonra gelelim dokuza. dokuz sayısı üç üzeri ikidir. Bu üssünü bire artırdığımız zaman pozitif bölen sayısı üçtür. Artı üç diyoruz. O da eşittir. Bu zaten iki demiştik. iki çarpı on beşin bölen sayısı. on beş sayısını asal çarpanlara ayırırsak üç üzeri bir çarpı beş üzeri birdir. Pozitif bölen sayısını bulmak için buradaki üsleri birer artırırız. iki kere ikiden burası da dört gelir. Yani denklemimiz iki x artı üç eşittir sekiz, iki x eşittir beş, iki ile sadeleştirirsek de x'imiz beş bölü iki ile D şıkkı. Asya Ekin'e bir sayı söylüyor. Sayımız diyelim ki x olsun. Sonrasında sayıyı iki kat artırıyoruz. iki katına çıkarmıyoruz. iki kat artırıyoruz. Ne oluyor? üç katına çıkarmış oluyoruz. Ardından üç ekle diyor. üç ekledik. ikiye böldük. beş çıkardık. Bulduğumuz sayıya tuttuğumuz sayıyı ekliyoruz. Yani artı x diyoruz. Eşittir otuz dokuz. Buna göre x kaçtır? Öncelikle eksi beşi diğer tarafa atarsak burası kırk dört yapar. üç x artı üç bölü iki artı x bölü bir eşittir kırk dört. Paydaları eşitleyelim. iki ile çarpalım. üç x artı üç artı iki x bölü iki eşittir kırk dört. İçler dışlar yaparsak beş x artı üç eşittir seksen sekiz, beş x eşittir seksen beş. Burayı da beşe sadeleştirirsek tahmin ettiğimiz doğru cevap burada D şıkkıdır. Burada hafta içi yapılan satış miktarları pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma olacak şekilde dairelerin içerisine yazılmış. Diyelim ki çarşamba günü x tane satılmışsa, perşembe günü x artı altı, cuma günü x artı altı bölü beş. Cuma günü yapılan satışın miktarı çarşamba günü yapılandan on sekiz azdır. Yani x artı altı bölü beş, çarşamba günü olan x'ten on sekiz eksik. Burada içler dışlar yapalım. beş x eksi doksan eşittir x artı altı. X'leri sol tarafa atalım. dört x doksan altı, x de yirmi dörttür. Yani çarşamba günü satılan yirmi dört tane ürün var. Buna göre pazartesi kaç tane satış yapılmıştır? Tersten gidelim. ikiye bölmüşüz, yirmi dört olmuş. yirmi dört çarpı ikiden salı günü kırk sekiz. üç çıkardığımızda kırk sekiz olmuş. üç eklersek pazartesi günü de elli bir tane satış yapılmıştır. Cevabımız A şıkkı.
Bu tabloda iki kentlerin arasındaki uzaklıklar verilmiş. Bize burada yardımcı olacak olan şu. A ile A arası, yani e, şehirde olduğumuz yerde sayıyorsak tabii ki bu mesafe sıfırdır. C ile C arasındaki mesafe de benzer mantıkla sıfır. X'ten başlayalım. X eksi on bölü iki, burayı iki ile genişletirsek iki x eksi yirmi bölü dört yapar. Buradan x bölü dördü çıkardığımızda sıfır kalıyor. Paydalarımız aynı. Dolayısıyla bunları birbirinden çıkarırsak x eksi yirmi bölü dört sıfır. Buradan da x değerimiz yirmidir. Çünkü payımız sıfır. Burayı sıfır eşitlersek kesirin sonucu sıfır ise payımız sıfır demiştik. Burada iki çarpı y eksi bir eksi on altı eşittir sıfır. on altıyı diğer tarafa atarsak iki çarpı y eksi bir on altı, y eksi birimiz sekiz. Yani y'miz buradan dokuzdur. Dolayısıyla x artı y'yi sorduğu için yirmi artı dokuzdan cevabımız C şıkkı.